Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor dedik ve bu hafta yedi gün yedi faaliyette neler mi yaptık? Yaz aylarının gelmesiyle birlikte ulaşımda kesinti yaşanmaması için Akseki ve Manavgat'ta toplam on iki mahallede yol bakım onarım çalışması gerçekleştiriyoruz. Atasem on yedinci yıl sonu sergisi kursiyerlerin yıl boyunca hazırladığı el emeği ürünlerle Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde açıldı. Kepez Şelale Mahallesi'nde çiftçilerimize biyolojik mücadelede kullanılması için yirmi bin adet sarı ve mavi yapışkan tuzak desteği sağladık. Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Basri Aslan Konservatuarı T S M İcra Heyeti Saz Eserleri konseri ile sanatseverlere unutulmaz bir müzik ziyafeti gerçekleştirdi. Alanya Büyükpınar Yaylası'nda on beş mahalleye hizmet verecek grup yolu ve stabilize çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Kumluca'ya bağlı Belen Mahallesi'nde on yedi kilometrelik yeni hat imalatı yaparak daha önce hiç suyu olmayan yerleşim yerlerini ilk kez suyla buluşturuyoruz. Akseki Minareli Mahallesi'nde üreticilerimizin üretim alanları, bahçeleri ve tarlaları için toplam sekiz yüz metre kapalı sulama sistemi boru desteği sağladık.